TSO ile Diyarbakır TSO kardeş oda oldu. İmzalanan kardeş oda protokolü töreninde konuşan Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Atasadıkoğlu, Diyarbakırlı iş insanlarını Malatya'ya yatırım yapmaya davet etti.
Sen nasıl oturuyorsan fark etmez, sen geç, geç.
Malatya Ticaret ve Sanayi Odası ile Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası arasında kardeş oda protokolü imzalandı. Malatya TSO'da düzenlenen protokol programına Malatya TSO Başkanı Oğuzhan Atasadıkoğlu, Diyarbakır TSO Başkanı Mehmet Kaya ve iki odanın üyeleri katıldı.
Fotoğraf alıyoruz.
Diyarbakır'ın tarihi ve kültürel zenginlikleriyle Türkiye'nin en önemli kentlerinin başında bulunduğunu belirten Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Atasadıkoğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası Kardeş Oda Protokolü imzalama töreni için bugün bir aradayız. Değerli misafirlerimiz, sizleri şahsım, yönetim kurulumuz ve üyelerimiz adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Malatya ekonomisi ve yatırım fırsatları hakkında Diyarbakır heyetine bilgi veren Başkan Sadıkoğlu konuşmasına şöyle devam etti.
Bugün burada odalarımız arasında Kardeş Oda Protokolü için bir aradayız. Özellikle Diyarbakır tarihi ve kültürel zenginlikleriyle Türkiye'nin en önemli kentlerinin başında geliyor. Bulunduğu pozisyon itibariyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da güçlü potansiyeli olan, gerçekten nüfus yoğunluğuyla, yüz ölçümüyle bölge için önemli bir ilimiz.
Diyarbakırlı iş insanlarını Malatya'ya yatırım yapmaya davet eden Başkan Sadıkoğlu konuşmasına şu sözlerle nokta koydu.
Ortak iş yapabilme kültürünü oluşturmak, aynı zamanda sınır bölgelerinde Diyarbakır Odası'nın etkinliğini biliyoruz. Oralardaki özellikle Kuzey Irak bölgesindeki potansiyelden, Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası'nın oluşturmuş olduğu potansiyelden de Malatya Ticaret Sanayi Odası olarak biz de o vizyondan istifade etmek istiyoruz.
Malatya TSO ile var olan sıkı birlikteliği kardeş oda protokolü ile de resmiyete döktüklerini belirten Diyarbakır TSO Başkanı Mehmet Kaya da şöyle konuştu.
Bugün burada yapacağımız kardeşlik ve işbirliği protokolünün kurucusu da, öneren de, hayata geçirmeye çalışan da çok değerli başkanımızdır. Başkanımızın bu konuda TOBB'da yaptığı çalışmalar ve girişimlerle birlikte hatırlarsınız belki geçmiş zamanda Elazığ'la herhalde bir başlangıç ile buna bir start verildi. Bu startla birlikte bizler de komşu illerimizle ortak kardeşlik protokolleri yaparak iki il arasında sinerjiyi ve iki ili de kalkındıracak çalışmaları nasıl yapabilirizin çalışmalarına başladık. Tabii.
Yapılan konuşmaların ardından oda başkanları tarafından kardeş oda protokolü imzalandı.
Hedef Malatya ve Diyarbakır arasındaki ticari bağları daha da güçlendirmek.